Stardew Valley dışarıdan bakıldığında her ne kadar sadece basit bir çiftçilik oyunu gibi gözükse de aslında bundan çok daha fazlasını vaat ediyor. Çiftliğimizi yönetmenin yanı sıra oyundaki diğer karakterlerle tanışıp onlarla güçlü bir bağ kurmamız gerekiyor. Çünkü bir karakterle aramız iyileştikçe diyaloglarımız da buna göre şekilleniyor ve karakter hakkında farklı bilgiler ediniyor, hatta bunun yanında yeni ara sahnelere de tanık oluyoruz. Ben de bugün bu sebeple oyundaki karakterlerle olan ilişkilerimizi nasıl geliştirebileceğimizi sizlere tüm detaylarıyla anlatacağım. İlk etapta oyundaki arkadaşlık sisteminin arkasındaki mantığı kısaca anlatmam gerekiyor. Her kasabalının on kalp ile temsil edilen bir arkadaşlık kademesi bulunuyor. Bu kalplerin her biri iki yüz elli arkadaşlık puanı ediyor. Arkadaşlık puanını artırmak istediğiniz karakterlere hediyeler vermeniz veya görevlerini tamamlamanız gerekiyor. Tabii yaptığınız her davranışın kendine has bir puanı bulunuyor. Yani bazıları yüksek puan kazandırırken bazıları da düşük puan kazandırabiliyor. Hatta bazıları mevcut puanınızı bile düşürebiliyor. Örneğin bir karakterin verdiği görevi başarılı bir şekilde tamamlamak yüz elli puan kazandırırken karaktere sapanla taş atmak otuz puan kaybettiriyor. Tabii tahmin edebileceğiniz üzere arkadaşlık puanı kazanmanın en kolay ve etkili yolu karakterlere hediye vermekten geçiyor. Ama işler burada birazcık komplikeleşebiliyor. Her karakterin bireysel olarak sevdiği ve sevmediği hediyeler bulunuyor. Bu da onlara bir hediye verdiğinizde kaç puan kazanacağınızı veya kaybedeceğinizi büyük oranda etkiliyor. Mesela normal şartlarda bir karaktere sevdiği eşyayı vermek seksen puan kazandırırken nefret ettiği eşya kırk puan kaybettiriyor. Tabii bu durum doğum günü gibi özel günlerde değişiyor ve tüm puanların sekiz kat daha fazla etki etmesini sağlıyor. Yani karaktere sevdiği eşyayı doğum gününde vermek seksen yerine altı yüz kırk puan kazandırıyor. Yani bu sebeple kasabalıların doğum günlerini sürekli takip etmeniz ve kaçırmamanız gerekiyor. Tabii tüm karakterlerin doğum günlerini aklınızda tutmak yerine Pierre'in dükkanının önündeki listeye bakarak doğum günü yaklaşan karakterleri görebilirsiniz. Aynı şekilde eğer karakterlerin sevdiği eşyaları da aklınızda tutmak istemiyorsanız Gift Taste Helper modunu kullanabilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi daha birçok farklı modu merak ediyor ve bunların nasıl indirildiğini öğrenmek istiyorsanız Stardew Valley modları videoma göz atabilirsiniz. Bu basit adımları takip ederek Stardew Valley'deki karakterlerle arkadaşlık bağlarınızı güçlendirebilir, hatta romantik bir ilişki bile başlatabilirsiniz. Romantizmden bahsetmişken gelin sizlere biraz da oyundaki karakterlerle nasıl sevgili veya eş olabileceğinizi anlatayım. Stardew Valley'de evlenebileceğiniz altışar adet erkek ve kadın karakter var. Sosyal kısmında isminin yanında bekar yazan tüm karakterlerle evlenebilirsiniz. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim, hayır, Robin ile evlenemezsiniz. Tabii bu karakterler evlenmeden önce ilk etapta sevgili olmamız gerekiyor. Bekar olan herhangi bir karakterle en az sekiz kalbe ulaştıktan ve ardından Pierre'in dükkanından bir adet buket satın alıp buketi bu karaktere verdikten sonra aranızda şöyle bir konuşma geçiyor. Böylece bu karakter sevgiliniz oluyor ve bundan sonra onunla olan diyaloglarınız değişiyor. Ayrıca buna ek olarak karakterin sosyal sekmesindeki durumu da bekar yerine erkek arkadaş veya kız arkadaş olarak gözüküyor. Bu arada eğer dilerseniz oyundaki tüm bekar karakterlere bu buketten verip hepsiyle aynı anda sevgili olabilirsiniz. Ama bunu yaptığınız takdirde bir süre sonra şöyle garip bir ara sahneyle karşılaşacaksınız.
Bu sahneden sonra tüm sevgilileriniz sizi terk etmiş oluyor. Neyse, gelelim sevgili olduğunuz karakter ile evlenmeye. Her şeyden önce evlenmek istediğiniz karakterle on kalbe ulaşmış olmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonraki gün uyandığınızda Başkan Lewis'ten şöyle bir mektup alacaksınız. Mektupta Başkan Lewis'in bahsettiği deniz kızı kolyesini partnerinize verip ona evlilik teklifi edebilirsiniz. Tabii bu kolyeyi elde edebilmek için yağmurlu bir günde sahile gitmeniz gerekiyor. Çünkü bu kolyeyi sahilde duran kadim denizci beş bin altın karşılığında satıyor. Ayrıca kış aylarında yağmur yağmadığı için bu kadim denizciyi bulabilmek adına yağmur totemi kullanabilirsiniz. Kolyeyi elde ettikten ve ardından sevgilinize verdikten sonra aranızda şöyle bir konuşma geçiyor. Artık bundan sonra geriye sadece düğün gününü beklemek kalıyor. Düğün evlilik teklifinden tam olarak üç gün sonra gerçekleşiyor. Yani pazartesi günü teklif ederseniz düğün perşembe günü uyanır uyanmaz başlıyor.
Tören tamamlandığında evinize geri dönüyorsunuz ve oyuna bu noktadan sonra yeni mekanikler ekleniyor. Her şeyden önce evinize eşinizin eski odasındaki eşyaların olduğu bir oda ekleniyor ve buna ek olarak eşiniz çiftlik evinin arkasında bir alana sahip oluyor. Bunların yanı sıra yeni eşiniz çiftlikteki bitkileri sulayabilir, hayvanları besleyebilir, kahvaltı hazırlayabilir ve hatta kırık çitleri bile onarabiliyor. Ayrıca enerjiniz düşükken eşinizden öpücük aldığınız takdirde günlük bir defaya mahsus enerji barınızı dolduruyor. Tabii oyundaki bir karakterle evlenmenin avantajları olduğu kadar dezavantajları da bulunuyor. Mesela evlendikten sonra diğer bekar adaylardan birisine hediye verdiğiniz takdirde eşinizin bu olayı günlük şansınıza bağlı olarak yüzde yirmi ila yüzde kırk arasında kıskanma ihtimali bulunuyor. Eğer eşiniz kıskanırsa otuz arkadaşlık puanı kaybediyorsunuz ve bunun üstüne eşinizle olan bir sonraki konuşmanızda size trip atmaya başlıyor. Tabii evlendikten sonra yapabilecekleriniz bu kadarıyla sınırlı kalmıyor. Oyuna isteğinize bağlı olarak yapabileceğiniz özellikler de ekleniyor. Örneğin çocuk yapmak bunlardan sadece bir tanesi. Eğer bir çocuk odasına sahipseniz ve en az yedi gündür evliyseniz geceleri eşinizin size yüzde beş ihtimalle çocuk sahibi olmak isteyip istemediğinizi sorma ihtimali bulunuyor. Kabul ettiğiniz takdirde bebek on dört gün sonra doğuyor. Reddederseniz de eşiniz geceleri size yüzde beş ihtimalle çocuk sahibi olmak isteyip istemediğinizi sormaya devam ediyor. Çocuk doğduktan sonra yirmi sekiz gün boyunca yatağından çıkamıyor. yirmi sekizinci gün olduğunda ise evin içinde gezmeye başlıyor. Tabii aslında çocuğun onunla oynamak dışında çok da bir işlevi bulunmuyor. Hatta sıkıldığınızda ondan kurtulabilmenizi sağlayan bazı garip yöntemler bulunuyor. Ama o da başka bir videonun konusu. Kısaca Stardew Valley'deki karakterlerle olan ilişkilerinizi iyileştirecek ve oyun zevkinizi artıracak tüm püf noktalar bu kadardı. Tabii daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açmayı, aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.